Merhaba sevgili öğrenciler, ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli felsefe öğretmeni Serap Demircioğlu. Y K S soru çözümleri çalışmasında sizlerle iki bin on sekiz iki bin yirmi bir yılları arasında temel yeterlilik ve alan yeterlilik sınavlarında çıkan felsefe sorularının çözümlerini yapacağız. Şimdi iki bin on dokuz temel yeterlilik testindeki din kültürü ve ahlak bilgisi dersini yasal olarak almak zorunda olmayan veya farklı müfredat ile alanlar için felsefe sorularının çözümünü gerçekleştireceğiz. Soru yirmi bir. Bu parçada Descartes bilgi felsefesinin hangi temel sorusuna yanıt aramaktadır? Descartes, sofist Gorgias'tan beri süregelen kuşkuculuğu eleştirmek amacıyla düşünüyorum o halde varım önermesini geliştirmiştir. Buna göre her şeyin varlığından, hatta bir rüyada olup olmadığımdan bile kuşku duyabilirim. Fakat kuşku duyarken kuşku duyduğumdan ve bu şekilde düşünüyor olduğumdan kuşku duyamam. Dolayısıyla kuşkumun varlığı düşünen bir şey olarak varlığımın kesinliğini ortaya koyar. Bu doğrudan erişilebilen bir bilgidir. Seçeneklere bakalım. A. Rüya ve gerçek olan birbirinden nasıl ayrılır? Parçada rüyadan bir örnek olarak söz edilmiş. Bu sorunun cevabı aranmamakta. B. Bilginin sınırı var mıdır? Parçada bilginin sınırlarından da söz edilmediğini görüyoruz. C. Aşkın bilgiye ulaşılabilir mi? Parçaya başkın, baktığımızda aşkın bilginin e, nasıl elde edileceği ya da aşkın bilginin ne olduğuna dair de bir belirleme yapılmamış. D. Kesin bilgi olanaklı mıdır? Evet, parçada kesin, mutlak bir bilginin olamayacağı görüşünü savunan sofistleri eleştiren Descartes'in bilgi görüşünden söz ediliyor. Ona göre şüpheden yola çıkılarak asla şüphe duymayacağımız kendi varlığımıza ulaşabiliriz. Doğrudan ulaşılabilen bilginin varlığından söz ettiği için kesin bilgi olanaklı mıdır sorusuna cevap aradığı söylenebilir. Doğru cevabımız D'dir. E. Doğru bilginin ölçütü nedir? Parçada bilginin doğruluk ölçütlerinden de söz edilmediğini görüyoruz. Bu sebeplerle doğru cevabımız D'dir. Soru yirmi iki. La Mettrie'nin bu görüşlerinden aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? La Mettrie'ye göre insanlar ve hayvanlar yaylar kümesinden oluşan birer makineydi. Ancak insan hayvana göre daha karmaşık bir makineydi ve aralarında eğer bir fark varsa bu fark yayların yerleriyle ilgili olabilirdi. Dolayısıyla La Mettrie için ruh da tüm makinenin ana yayı gibi ele alabileceğimiz bir hareket ilkesi veya bedenin duyarlı bir maddi kısmından ibaretti. Bu sistemin diğer tüm kısımları da sadece beynin bir çeşit işleviydi.
Evet, seçeneklere bakalım. A. Beden ile ruh insan varoluşunun farklı görünümleridir. Parçada beden ile ruhu ayırmadığını görüyoruz La Mettrie'nin. Ruhun da bedene bağlandığını görüyoruz. Bu nedenle ulaşılamaz. B. Ruh tek gerçeklik olan maddeye indirgenerek açıklanabilir. Evet, parçada söz edildiği gibi ruh da tüm makinenin ana yayı gibi ele alabileceğimiz bir hareket ilkesi veya bedenin duyarlı bir maddi kısmından ibaretti e, yargısından ulaşabileceğimiz yargının bu olduğunu söylüyoruz. C. Hayvanlardan farklı olarak insanın özü ölümsüz ruhudur. Ruh kendi başına ve ölümsüz değil, bedene bağlı olan bedenin duyarlı bir maddi kısmıdır. Bu yüzden ulaşamayız. D. İnsan farklı niteliklere sahip iki tözden, madde ve ruhtan oluşur. Evet, burada La Mettrie'nin tözden bahsetmediğini görüyoruz. İkici bir anlayışta olmadığını, tek gerçekliği madde olarak gördüğünü söyleyebiliriz. Dolayısıyla ulaşılamaz. E. Bedeni harekete geçiren ruh tinsel yaşam ilkesidir. Tinsel yani maddi olmayan varlık konusu da bedene yani maddeye bağlanmış La Mettrie'de. Dolayısıyla ulaşamayız. Ulaşılabilir yargı B seçeneğidir. Doğru cevabımız B'dir. Evet, yirmi üçüncü sorumuzla devam edelim. <clears throat> Bu parçada modern dünyanın ahlak diline yönelik yapılan eleştiri aşağıdakilerden hangisidir? MacGillivray göre içinde yaşadığımız modern dünyada ahlak dili endişe verici durumdadır. Bugün sahip olduğumuz şey bütünden kopuk, yalnızca parçalardan oluşan bir kavramsal çerçevenin fragmanlarıdır. Temel ifadelerin çoğunu kullanıyoruz ama aslında ahlakın suretine sahibiz. Sahip olduğumuz bölük pörçük fragmanlarla ahlak felsefesi yaparken bu fragmanların anlamlarını, buldukları düşünce bütünlüğünü kaybetmiş olduğumuzun farkında bile değiliz. Maalesef idrakimizi ve ahlak anlayışımızı tamamen değilse de büyük ölçüde yitirmiş bulunuyoruz. Evet, parçada modern dünyanın ahlak diline yönelik hangi eleştiri yapıldığını seçeneklerde arayalım. A. Evrensel değerlere ulaşmak için bir yöntem geliştirilmemektedir. Parçada dikkat ederseniz evrensel değerlerden ya da buna ulaşmak için geliştirilmesi gereken yöntemlerden söz edilmemiş. B. Siyasal eğilimlerin ahlaka etkisi göz ardı edilmektedir. Parçada siyasal eğilimlere dair de bir açıklama bulunmuyor. C. İnanç sistemleri ahlaki değerlendirmelerin dışında bırakılmaktadır. Parçada inanç sistemlerinden de hiç söz edilmediğini görüyoruz. D. Bireylerin duygu ve düşünceleri dikkate alınmamaktadır. Parçada e, bireyin duygu ve düşüncelerine dair herhangi bir ifade görmüyoruz. E. Temel ahlaki değerler ait oldukları bağlamlardan koparılmaktadır. Evet, gerçekten de parçada ahlak dilinin endişe verici durumundan söz ediliyor. Bütünden kopuk, yalnızca parçalardan oluştuğundan, e, temel ifadelerin kullanılmasına rağmen bunların bulundukları bağlamın anlam bütünlüğünü kaybettiğinden söz ediliyor. Buradan da temel ahlaki değerler ait oldukları bağlamlardan koparılmaktadır yargısına ulaşabiliriz. Daha doğrusu yapılan eleştirinin bu olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız E'dir. yirmi dördüncü sorumuzla devam edelim. Estetikle ilgili bir soru. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? Beğeni yargısı nesnenin varlığına yönelik öznel bir ilgi içermeyen, kişisel hoşlanma veya hoşlanmama duygusundan arınmış, sadece nesnenin niteliklerini ve niteliklerini merkeze alan bir yargıdır. Bu demektir ki hiçbir karşılık gözetmeyen bir seyir güzelliği görecektir. Güzellik nesnenin taşıdığı bir şeydir. Bu da beğeni yargılarında keyfilik olmadığı anlamına gelir. Hiçbir çıkar gözetmeyen kavramsız bir beğeni yargısı a priori genel geçer zorunlu bir yargıdır. Evet, parçadan ulaşılamayacak seçeneği bulmamız isteniyor. Ki parçada estetik yargıların, beğeni yargılarının öznel değil zorunlu, genel geçer yargılar olduğundan söz edilmiş dikkat ederseniz. Güzellik nesnenin kendisinde vardır ve çıkarsız bakan bunu görecektir denilmekte. Ee, seçeneklere bakalım. A. Güzellik nesneye içkindir. Güzellik nesnenin taşıdığı bir şeydir ifadesinden bu yargıya ulaşabiliriz. B. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Bu seçenek beğenilerin kişiden kişiye değiştiğini ifade etmekte. Oysa parçada bunun tam aksine beğeni yargılarında öznellik ve keyfilik olmadığından bu yargıların a priori genel geçer ve zorunlu bir yargı olduğundan söz edilmiş. O yüzden ulaşılamayacak seçeneğimiz ve doğru cevabımız B. C'ye bakalım. Estetik yargılar göreli değildir. Bu ifade estetik yargıların kişiden kişiye değişmediği anlamını taşımaktadır. Kavramsız bir beğeni yargısı a priori genel zorunlu bir yargıdır ifadesinden yine bu seçeneğe ulaşabiliriz. D. Güzellik öznel değil nesneldir. Evet, bu da e, nesnelliğe vurgu yaptığı için parçayla örtüşen bir yargıdır. E. Güzel ile faydalı farklı şeylerdir. E, burada hiçbir karşılık gözetmeyen bir seyir güzelliği görecektir ve hiçbir çıkar gözetmeyen ifadelerinden, e, altını çizdiğimiz ifadelerden e, fayda çerçevesinden bakılamayacağını, bunun güzellikten farklı bir şey olduğu sonucuna ulaşabiliriz. Doğru cevabımız B'dir.
yirmi beşinci ve son sorumuzla devam edelim. Gazali'nin görüşlerini yansıtan bu parçada din felsefesinin aşağıdaki problemlerinden hangisiyle ilgili bir cevap bulunmamaktadır? Bir ressam bir insan figürü çizdiğinde ortaya çıkan resmin güzelliğine şaşarak bakar ve sanki resimdeki figür canlıymış gibi ressamın sanatına ve zekasına hayran kalırsın. Ancak bu resmin boya, kalem, el, kağıt, kudret, ilim ve iradeyle meydana geldiğini, bunların hiçbirinin ressamın yaratmasıyla olmadığını, ilahi bir varlığın yaratması olduğunu bilirsin. Olsa olsa ressamın yaptığı boya ve kağıdı bir araya getirmekten ibaretken ona hala bu kadar saygı duyarsın. Halbuki asıl sanat yoktan yaratan, yarattıklarına benzersiz şekiller vererek onları süsleyen, eşi benzeri olmayan bir yaratıcının sanatıdır. A. Tanrı tek midir, çok mudur? Parçada geçen e, yarattıklarına benzersiz şekiller vererek onları süsleyen, eşi benzeri olmayan e, bir yaratıcının sanatıdır derken Tanrı'nın tek olduğu çıkarımına ulaşabiliriz. Tanrı var mıdır, yok mudur? B seçeneğine bakalım. Bunların hiçbirinin ressamın yaratmasıyla olmadığını, ilahi bir varlığın yaratmasıyla olduğunu bilirsin cümlesinden Tanrı'nın var olduğu çıkarımını yapabiliriz. C. Tanrı ezeli ebedi midir? Parçada bu soruya yanıt olacak bir ifade bulunmuyor. Yani Tanrı'nın öncesiz sonrasızlığına dair bir belirleme yapılmamış. Dolayısıyla doğru cevabımız C'dir. D. Evrenle Tanrı arasındaki ilişki nasıldır? Parçada geçen yoktan yaratan, e, yarattıklarına benzersiz şekiller vererek onları süsleyen derken evrenin yaratılmış olduğunu, Tanrı'nın ise bir yaratıcı olduğu sonucuna ulaşabiliriz. Dolayısıyla parçada bu sorunun cevabı vardır. E. Evren yaratılmış mıdır? Parçada geçen yoktan yaratan derken e, evrenin Tanrı tarafından yaratıldığı sonucuna ulaşabiliriz. ulaşabiliriz. Dolayısıyla parçada bu sorunun cevabı da vardır. E, bu nedenlerle doğru cevabımız, e, cevabı bulunmayan sorumuz daha doğrusu parçada C seçeneğindeki Tanrı ezeli ebedi midir? Ve sevgili öğrenciler, çalışmalarınızda başarılar dileriz.